Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün biz ne aldık? Bilin bakalım ne aldık?
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bakın. Biz arabamız için karşı.
Evet. Arabayı yıkamak için Karcher'ın K üç yatay makinesini aldık. Sonra baktık ki YouTube'da bununla ilgili hiçbir video yok. Hep dikey var.
Evet.
Sonra dedik ki biz de bunu size bir tanıtalım, gösterelim, nasıl olduğunu görün. Çünkü biz birazdan bununla arabayı değil, önce nereye yıkayacağız?
Cam.
Evet, balkonumuzun camlarını yıkayacağız.
Ondan sonra arabanın camlarına geçelim.
Şimdi size parçalarını gösterelim.
İşte arkadaşlar, işte ana parçası.
Şimdi bakın, ana parçası bu. İçinden şöyle iki tane tabanca çıkıyor. Bir tane şu küçük tabanca. Bir tane de şöyle büyük bir tabanca çıkıyor.
Ana parça. Ana parçayı koyuyorum. Evet, tabancaya
Sonra küçük parça.
Şöyle bir şey çıkıyor.
benziyor.
Şimdi şuradan bakın.
Arkadaşlar isterseniz bir videoda sizi bununla ıslatırım.
<laughs> Bakın şurada da e, bu tabancanın takıldığı kısım.
<laughs> Çok olur.
Şurada da bir tane küçük aparat var. Şimdi Yusuf'la Yade'nin babası gitti ona hortum almaya.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Tabanca bayağı bir uzun.
Onunla da deterjan çekecek.
Arkadaşlar bayağı bir uzun değil mi arkadaşlar?
İşte böyle.
Sonra şurada da bir tane kablosu var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz.
Arkadaşlar bayağı uzun değil mi ya?
Şimdi baba gelince ben size detayları çekeceğim.
Dedim. Ya da çok yakınlaşmış değil gibi mi?
Bakayım anneciğim.
Arkadaşlar.
Evet, taziği çok iyiymiş bunun.
Şöyle.
Çok büyük değil mi arkadaşlar? Şimdi ana, ana
Evet, büyük anneciğim.
Şöyle.
kapı kapı
Şimdi size göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, bu kutuda olmayan harici bir aparat. Şu dediğim, az önce söylediğim yere takılıyor. Sonra galiba sanıyorum, ya hadi getir o köpük şeyimizi, deterjan kutumuzu.
biz de ikimiz de getirelim ya.
Şu uzun hortumun ucu. Det- uzun hortumun ucu mu deterjana takılacak? Bakın şöyle bir tane deterjan kavanozumuzu getireceğiz. Şimdi babası onun içine hortumu sokacak.
Gel benimle karşı.
Şöyle damacanaya suyumuzu da hazırladık. Tabii ki bu elektrikli, şarjlı değil. Şarjlar çok güçsüz olduğunu söylediler bize. O yüzden biz bunu tercih ettik. Bu arada yanlış söylemişim.
Karşı.
Gördüğünüz gibi o yeşil hortum suya takılıyormuş.
Ana su. Evet, karşı.
Şu az önceki şeffaf gösterdim ya, bunun ne olduğunu bilmiyoruz dedik.
Şimdi karşı.
O deterjanaymış.
Şimdi karşı.
Şöyle.
Şimdi.
Evet, şimdi çalıştırıyoruz. Su çekmeye başladı mı? Hayır. Ha, suyu sen çektireceksin. Tamam. Şimdi tabancayı tetikliyor. Su.
Ya.
Camlarımız da pırıl pırıl ama yine de bir temizleyelim dedik. Ve şimdi su almasını bekliyoruz.
Bana başlıyor.
Sanıyorum hayatım böyle birkaç kere tetiklemen lazım. Evet. Şimdi su gelecek. İşte suyu gören masum köylü.
Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi?
Haya.
Bugün sizi deterjanla ıslatacağım.
Bu arada tavsiye de gerçekten iyi. Az su çok iş.
Arkadaşlar bir gün
Evet, kafayı tam çevirmemişiz. Ondan öyle gibi durdu. Sıkıntı varmış gibi. Şimdi kafayı düzeltti.
Anne ben de yapmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Tamam, baban yaptırtır size de.
Çocuklar bir şey söylemek istiyorum. Bir gün sizi annem video çekerken sizin yanınıza gelirsem sizi ıslatacağım.
He, tamam, ıslatırsın. Şimdi babaya bakalım.
Ama o sabun.
Hiç deterjan çekmiyor kocacığım.
Mis mi kokuyor yoksa çirkin mi?
Şimdi köpük moduna aldı. Köpüklüyor.
Arkadaşlar mis gibi mi kokuyor yoksa çok çok.
Yani bence biz bunu araba için aldık ama yani evde de gayet çok iş görür.
Biz de yapmak istiyorum.
Tamam, babaya söyleyeyim, şimdi size de yaptırsın bir kere. Evet, şimdi, şimdi çocuklar Yade ile Yusuf Arda da deneyimliyorlar.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Sık bakalım kızım. Oo! Aa! Ay Yade!
Tamam.
Şimdi Arda da sıra.
Çok köpürttü. Ya ben.
Yani baban da mutluluktan ölüyor yani.
Babam da kötü geliyor biz.
Dikkat et. O tarafa yap Arda.
Babam da kötü geliyor, biz de iyi geliyor.
Hadi yeter anneciğim, yeter, yıkayalım artık.
Tamam babacığım. Yeter. Tamam.
Dışarıya çıktılar. Dışarıdan yıkanıyor. Makine burada. Onlar dışarıda. Bakalım fırçalamaya gerek kalacak mı kalmayacak mı arkadaşlar, göreceğiz. Ben gerek olduğunu söyledim. Arda gerek olmadığını söyledi. Bakacağız bakalım. Evet, ev için düşünenler varsa gerçekten fırçalamaya falan gerek yok. Tazik o kadar iyi ki. Gördüğünüz gibi camı pırıl pırıl yaptı. Şimdi Arda da çekiyor onu. Hiç fırçalamadı.